Özdeş K L M cisimlerine eşit büyüklükteki F kuvvetleri yatay ve eğik ve düşey olarak uygulanıyor. Cisimler başlangıçta durgun. Bak burası önemli. Başlangıçta durgun haldeyken X kadar yol aldığında kinetik enerjileri E K, E L, E M oluyor. Cisimlerin kinetik enerjileri arasındaki sıralamayı yapın diyor bana. Arkadaş ben burada başlangıçta durgunum, doğru mu? Burası E K mı? Çünkü buradaki ilk enerjimiz sıfır. O zaman yazıyorum. F çarpı X eşittir E K eksi sıfır. O zaman E K eşittir F çarpı X'tir. Bak çok güzel bir soru bu. Dikkat et. Şimdi ben buraya geldiğimde hem E L'm var. Doğru mu? Artı bir de neyim var? E potansiyel enerjim var. Aman dikkat. O zaman yine F çarpı X eşittir E L artı E potansiyel enerjidir. Neden? Çünkü buradaki ilk enerjimiz yine sıfır. Hadi bir de şuna bakalım. Burada ilk enerjimiz yine sıfır. M için konuşuyorum. Buraya geldiğimde hem E M var, kinetik enerjim artı potansiyel enerjim var. Hatta potansiyel enerjim daha büyük. O zaman yine F çarpı X eşittir E M artı E potansiyel enerjidir. Bu potansiyel enerji daha büyük olduğuna göre o zaman E M küçüktür E L'dir. Yapılan işin tamamı K'daki kinetik enerjiye dönüştüğü için E K en büyüktür. Öyleyse E K büyüktür, E L büyüktür, E M. Doğru cevabımız Adana'ymış.